Merhaba, ben Deniz. Bu çalışma Koruyucu Melek Haiaiel Şifa Meditasyonu'dur. Meditasyona başlamadan önce kendinizi rahat hissedebileceğiniz bir alana geçin. Nefes egzersizleriyle zihninizi boşaltın. Bu sevgili meleğimizi çağırmak için uygun zaman dilimi yirmi üç yirmi ila yirmi üç kırk arasındadır. Sevgili meleğimizin uyumlama taşı pırlantadır. Uyumlama renkleri ise solgun tonlarda menekşe ve mavidir. Eğer hazırsanız meleğimiz hakkında bilgilerle başlamak istiyorum. Sevgili meleğimizin adının anlamı evrenin efendisi olan Tanrı'dır demektir. İbranice adını oluşturan üç harf Hey, Yud, Yud şeklinde otuz altı kez virt olunur. Melek hiyerarşisinde o bir melek. Yesod sefirasının bir parçası ve yöneten baş melek, baş melek Gabriel'dir. Gezegensel enerjileri Ay ve Merkür'dür ve su elementini temsil ediyor. Size barış ve zafer sunuyor. Sevgili meleğimiz ilahi silahları temsil eder ve günlük hayatımızda iyi bir koruma kaynağıdır. Sevgili meleğimiz ilahi bir savaşçıdır. Sizi negatif enerjilerden ya da fikirlerden, kara büyü kullanan kişilerden, ilahi olmayan ortaklıklardan yararlanan kişilerden, yalancılardan ve manipülatörlerden korur. Her türlü sözleşme ihlalinden ve süregelen tartışmalardan da korur. Toplumlar için bozuk bir hükümet sistemiyle savaşmanıza yardımcı olur. Onun koruması altında liderlik becerilerinizi geliştireceksiniz. İyi kararlar ve doğru kararlar almanıza yardımcı olur.
Ve aynı zamanda size yeni düşünce ve fikirler ortaya çıkartma fırsatı verir. Bu meleğimiz cesaret ve cesareti geliştirmek için iç huzuru ve pratik bir zihin bulmanıza yardımcı olacaktır. Evet, sevgili meleğimizi e, çağıralım ve kendimizi zamansız ve mekansız bir yerde imajine ediyoruz. Mezmur yüz dokuz Taksim otuzdan alınmıştır çağırma duası. Tanrı'ya övgüler dökülecek dudaklarımdan, ona övgüler sunacağım. Topluluk arasında onu hep yücelteceğim. Evet, çağırdıktan sonra karşımızda onu ışık ışınlarıyla sadece saf ışık enerji olarak imajine edin. Yani soluk tonlarda menekşe ve mavi renginde meleğimizi karşımızda imajine edin. Ve onun size sunacağı bir hediye var. Size sevgili meleğimiz ilahi silahları temsil eden iki tane sembolik parça verecek. Bunlardan bir tanesi kılıç ve diğeri de kalkan. Bu kılıç ve kalkanı sevgiyle kabul edin. Ve bunlar kılıç ve kalkan da ilahi ışık ışınları renginde ışık olarak imajine edin. Evet, çok güzel. Yargıyı ve korumayı sembolize eden iki sembol sizin şu anda elinizde. Işığı imajine edin etrafınızı ve sevgiyle içinize bu ışıkları, ilahi ışıkları doldurun ve üç derin diyafram nefesi alın. Mümkün olduğunca bir şey düşünmeyin. Sadece zamansız, mekansız ortamda anda kalın. İlahi ışık ışınlarını düşünün. Değiştirmek istediğiniz konuları olmuş gibi imajine yapın. Ve niyet cümlemizi beraber tekrar edelim. Sevgili Allah'ım, senin izninle koruyucu melek Haiaiel enerjisi bana her boyutta, her bedenime ve her an aksın. Sevgili meleğim, bize zafer ve barış sunuyorsunuz.
İlahi silahlarla korunuyorum. Negatif enerjiler ya da fikirlerden korundum. Kara büyü kullanan kişiler veya ilahi olmayan ortaklıklar şu anda feshedildi. Bu kişiler benden uzaklaştırıldı. Yalancı kişiler ve manipülatörlerden korundum ve her türlü sözleşmelerden, ilahi açıklardan, süregelen tartışmalardan korundum. Toplum için bozuk bir hükümet sistemi varsa bununla savaşırsınız. Liderlik becerilerim gelişti. İyi ve doğru kararlar aldım. Sonsuz ilahi bir koruma altındayım. Her zaman yeni düşünceler ve fikirler ortaya çıkartmam için fırsat verdiniz. Cesaretimi geliştirdiniz. İç huzuruma ulaştım. Ve öyle de oldu. Niyetim sana Allah'ım. Hamdolsun. Meleğim sana sonsuz teşekkürler. Evet sevgili, şu anda şifan oldu. Yaradan'ın sonsuz aşkıyla.